Müderrisler Evi'nin veyahut Mektepçiler Konağı diye de biliniyor. Müderrisler Evi'nin bir şekilde işlev kazandırılması gündeme geldi. Elif Hanım'la birlikte oturduk, geliştirmeye başladık projeyi. Ve <clears throat> şimdi çok yakın tarihte olmasa bile önümüzdeki aylarda bir restorasyon projesi çıkacak. Çünkü ciddi strüktürel sorunları olan bir bina. Evet, yani Sadi Yaver Ataman veya Uğur Barlas'ın kitaplarından derlemiş olduğumuz bilgiler var. Ama pratikte başka neler oluyor? Bunu bize siz yönlendireceksiniz, bu bilgileri siz vereceksiniz. Sizleri bugün bu toplantıya davet etmemizin en büyük nedeni bu. Bilmediğimiz çalışmalar olabilir ki hanımefendi böyle bir halasının projesinden, notlarından bahsetti. Ve bir yandan da tabii ki bu düğün adetlerinde hamam geleneği, düğün haftası neler yapılıyordu, neler giyiliyordu. Bütün bunların hepsini bir şekilde bilmemiz zaten mümkün değil. Ama bunları artık gün ışığına çıkartalım ve beraber gelin böyle bir müzeyi hep birlikte hayata geçirelim istiyoruz.
Gelecek nesillere göstermek, onlarla paylaşmak adına bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Her birinizin sandıklarında ya da beyinlerinde mutlaka bizimle paylaşacakları vardır. Bundan sonra herhalde sözü, değil mi, onlara bırakmak en doğrusu. Bizim ne yapmak istediğimizi Selmin Hanım kısaca özetledi. Biz Safranbolu'nun müze konusunda çok eksik kaldığını düşündüğümüz için bunun sayısının artmasını istiyoruz. Geçtiğimiz Aralık ayında UNESCO'nun 30. yılını kutladık ve bu 30. yıl etkinliklerinde de Tarihi Çarşı'daki belediye binamızın girişinde Süha Arın Gezi Müzesi yaptık. Yani Süha Arın'ın bütün eşyaları değil ama bir kısmıyla en azından çok kısa bir sürede Selmin Hanım'ın tabii ki katkılarıyla, belediyemizin de belediye personelinin de desteğiyle çok güzel bir müze yaptık. Bu bölgede, ülkemizde olmayan bir düğün müzesi olacak. Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Burada her birinizin katkısının olması da bizim için çok kıymetli.
Ailelerin katkılarıyla bu müzeyi kurmak. Kendi kültürel değerlerimize sahip çıkmak. Dolayısıyla listelerken de birazcık sizlere de bir hatırlatma olur düşüncesine sahip. Ve işte davetliler hamam önünde buluştuktan sonra kızın yüzüne duvak yapıyor. Şurası yüzük. Yatak.
Yapılacak.
Babadan torunu, anneden torunu da kaymakamlık. İşte o zaman kına açlarımızda işte dayımla beraber, dayım hayatta değildi, çocukları vardı.
O şimdi çarşıdaki kaymakam.
<laughs> Askeri bir rütbeymiş o aile büyüğünün.
Şimdi annem gelin olup buradan çıkmış.
Rahmetli kayınvalidemin, o da bir Safranbolu geliniydi. Bana diğer çocuklarından ayrı bir yere koyarak gelinliğini verdiğini hatırladım. Şimdi ben hemen ilk kayınvalidemin gelinliğini, rahmetli kayınvalideciğim ve kayınpederimin düğün resimlerini şu anda hemen size vermeye hazırım. Teşekkür ederim.
Harika. Üniversitenin İletişim Fakültesi ile birlikte çalışarak insanları konuşturmak istiyoruz. Anlatmalarını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli bir belge aslında.
Bu çalışmanıza teşekkür edecektim. Hepinize de. Gerçekten Safranbolu'nun çok ihtiyacı vardı müzeye. Çok geç kalınmış bir karar. Hükümet konağımızda yapıldı müze ilk defa. Gerçekten ihtiyacımız vardı. Çok teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma çok yardımcı olacağım. Evet, bu Safranbolulu arkadaşlarımın, akrabalarımın da yardımcı olacaklarını gurur duyarak vereceğiz sizlere.
Teşekkürler.
Elimden geldiğince ben de sandığımı açacağım.
Teşekkürler.
Kaymakamlar evinde, müze kentte güzel eşyalarım var. Hatta bir konakta da kaybolan güzel eşyalarım vardı.
Benim babaannelerden kalan o çamaşırlardan bir şey yok. Ama mutlaka ki bir başka sandıkta vardır.
Vardır.
Ben de sadece bir Safranbolu bir teyzemizin verdiği kumaşı, dokumayı peçete haline getirmişiz biz. Çeyiz yapmışız. Bir tek o peçete var benim elimde. Ama büyük bir ihtimalle herkesin pek çok kişinin sandığında vardır.
Vardır, vardır. Verdiğiniz bilgiler çok önemli. Dolayısıyla bu toplantıları arada sırada yenileyelim, yineleyelim, birbirimizi görelim, hasretlerimizi giderelim diyoruz. Bu yazı böyle geçirelim. Lütfen sandıklarınızın en dip köşelerine kadar girin. <laughs> Mutfaklarınızı, ambarlara neler bağışlayabileceğinizi.
Yakası açılmamış 5 tane göyneğimiz var şu an. Ama tabii çeşitlendirilmesi gerekiyor. Kültür Müdürlüğü'ne başvurursanız protokol karşılığında sizlerden ürün alınacak ve ürün yelpazemizi de oluşturmuş olacağız. Mesela şu an Ayşen Hanım sağ olsun rahmetli Nezih hocamızın el notlarını verdi. Aslında şu an onlar bize iyi bir yol haritası da sunacak. Şu an tarayacağız. Hemen kendisine takdim ediyoruz.
Notlarında teşekkür ediyorum.
Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Çok kıymetliydi bizler için katılımınız. Elbette biz bu kadar değiliz Safranbolu hanımları. Şimdi sizden ricamız, belki bizim hazırladığımız bir listemiz var da orada eksik kalan isimler olabilir. Nurcan Hanım'ın söylediği, herhalde önerdiği isimler var. Aynı şekilde sizlerin de o da olsa iyi olur. Onun da vereceği kıymetli bilgiler ya da belgeler var dediğiniz kişiler varsa onların isimlerini de bizim Kültür Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımıza iletirseniz çok faydalı olur.